Ne olur ya.
Hayır, doktor kendi kendine hatırlasın, zorlamayın dedi.
Allah'ım ya.
Neyse dedeciğim. Can! Hoş geldin.
Ee, hoş buldum da hayırdır dede, ne oluyor burada?
Sorma be oğlum. Ben bir halt yedim.
Vallahi sormaya korkuyorum ama ne oldu?
Dedeciğim ben kıyamam sana. Biliyorum iyiliğimi düşündüğünü ama sabah da terapist gelince benim ayarlarım bir kaydı.
Terapist mi, ne terapisi geldi?
Ya of, Murat sabah terapist getirdi de ben geçmişe döneyim diye.
Ha, herif çalışıyor tabii. Anneciğim bizim Ayşegül'le konuşacaklarımız var, biz sizi geçirelim.
Aa, ne konuşacaksınız ayol? Beraber konuşalım. <laughs> Biz yabancı mıyız?
Anneciğim özel konuşacağız Ayşegül'le. Bazı şeyleri artık hatırlamasının zamanı geldi, öyle değil mi?
Yapma ya.
Vallahi.
Mediha uzatma. Yürü hadi. Çocuklar rahat rahat konuşsun. Allah Allah.
Ay başım çatlayacak. Uf, yeter artık, bebek ağlama sesi duymak istemiyorum. Of. Susmadı, hala ağlıyor ya.
Evet, kenarlarını da düzelttik. Hepsini aynı seviyeye getirdik. Üzerine başka bir şey ekliyor muyuz Hızır abi? Hiçbir şey eklemiyoruz.
Hah.
Fırını boyluyor o zaman. Bunu bıçakla beraber.
Bir sen eksiktin. Efendim Medya anne.
Elif'ciğim nasılsın? O ses ne öyle? Ha, <laughs> bebek mi? O nasıl ağlama öyle ya? Ha. Elif'ciğim bak sana ne diyeceğim şekerim.
Evet Medya anne, ne söyleyecekseniz bir an önce söyleyin.
Şey, e, Can geldi. Ayşegül'ün yanında da e, ona diyor, bütün diyor, her şeyi diyor, e, hatırlatacağım diyor konuşup. Ayşegül'ün hafızası yerine gelecek diyor.
Ne? Nasıl yani her şeyi anlatacak? Ay yeter ya. Ay ben dayanamıyorum artık. Ya bu stresle yaşanmaz.
Neye dayanamayacaksın? Ne yapacaksın? Elif, sakın bir delilik yapayım deme. Bana bak. Bekle beni, ben hemen geliyorum. Elif, alo, alo. Hasan, hemen babamı eve bırakıp oradan beni Elif'e götürüyorsun.
Mediha ne oluyor?
Vallahi babacığım, bana hiç yakışmayacak bir cevap olacak ama bilmiyorum.
Yeter ya. Medya ayrı dert, bebek ayrı dert, mahvettiler hayatımı.
Can, sen bunları okuduğunda benim çok pişman olduğumu bilmeni istiyorum. Bu oyuna daha fazla devam edemeyeceğim. Ben hamile değilim. Her şeyi yalnızca beni sev diye yaptım. Beni affet.
Aa, gitti mi bu kadın ne? Gel bakalım gel. Yok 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 bebeğim yok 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 yok. Gel bir gidelim bakalım ne yapmış gel. Gel. Yürü yürü. Oynama bebişim. Aa, bebeğin sesine dayanamadı. Kendi evini terk etti. Ana bu nasıl kendi bebeğine bakacak? Ne yapacak bu kadın ya? Ha İso? Ha? O ne ya? Cana. Dur dur. Dur ağlama ya. Ağlama ne olur ağlama ya. Bak ben de ağlayacağım ya.
Hayatım, konuşalım artık ne konuşacaksak. Hadi.
Ayşegül beni seviyor musun gerçekten?
Sanki bilmiyorsun ya. Evet. Seni seviyorum. Hatta seni çok seviyorum, oldu mu?
Peki her şeyi hatırladıktan sonra da sevmeye devam edecek misin?
Neyi hatırlayınca?
Elimde olsa şu anı sonsuza kadar dondurur. Bana seni seviyorum dediğin anla sonsuza kadar yaşarım. Ama ama İso'nun sana ihtiyacı var Ayşegül.
Kimin?
Ya Ayşegül lütfen hatırlamaya çalışsana. Sen o gün hastanede annemle çarpışıp kafanı yere vurdun. Belli bir süreden sonrasını hatırlamıyorsun. Lütfen yardımcı ol bana.
Üf, ya Can ne bu herkesin ağzındaki bu laflar ya? Hayır deli miyim ben? Madem bu kadar önemli şeyleri hatırlamıyorum, benim burada ne işim var ya? Hastanede olmam gerekmiyor mu? Nedir bu benim bu kadar önemli hatırlamam gereken şey? Nedir yani? Benim hatırladığım tek bir şey var. O da seni ne kadar çok sevdiğim. Bunu unutamam. Oldu mu?
Benim gitmem lazım Ayşegül.
Aa! Ne? Can? Can ne oluyor ya? Ya bir dur konuşalım, ne oluyor?
Ayşegül sonra konuşalım. Lütfen.
Dur Can!
Allah benim belamı versin. Allah beni kahretsin.
Ne oluyor Can? Ay bir neyin var anlasam.
Yatıralım bebişi. Yatıralım. He. Soğusun azıcık, vereceğim sana mamanı ya ben. Mediye Hanım buyurun, hoş geldiniz.
Sen kimsin be?
Gülendam ben, Naciye'nin yeğeni, bebeğe bakıyorum ya.
Ha, anladım. Aa, Elif nerede?
Çıktı.
Çıktı mı?
Biz İso'yla yukarıdaydık, bir indik yok. Vallahi ben de anlamadım.
Hay Allah. Nereye gitti bu kız ayol? Neyse Gülenay sen bana koyu bir kahve yap. Benim hemen ayılıp plan üstüne plan kurmam lazım.
Gülendam yalnız.
Ay.
Peki Mediye Hanım.
Bu kız bir delilik yapmasın ayol. Ah, Elif geldi herhalde.
Baktım baktım.
Elif!
Can abi hoş geldin.
Can, oğlum. E, konuşsana, ne oldu? Anlattın mı her şeyi? Geldi mi kafa geri? Hatırlıyor mu yoksa her şeyi yer cücesi? Oğlum bak vallahi benim bir günahım yok.
Anne kurup kurup durmasana Allah aşkına. Ya senin suçun değil ki. Olan oldu. Ne yapalım, hatırlamasını bekleyeceğiz.
Ha, sen bir şey anlatmadın yani.
Hayır anne, anlatmadım.
A, en iyisini yapmışsın oğlum. E boş yere kıza travma yaşatmanın ne anlamı var? Hatırlamıyorsa da hatırlamasın. Böyle kalsın yani, daha iyi. Oh be, yine dört ayağının üstüne düştün Mediha. Ah Can, ben bir dedeni arayacaktım, unuttum. Alo, Elif.
Efendim Mediha teyze.
Hah, müjdemi isterim. O yer cücesi hala bir şey hatırlamıyor. Can ona hiçbir şey anlatmamış.
Ya nasıl anlatmamış ya? Ben sizle konuştuktan sonra paniğe kapıldım. Can'a bir mektup yazdım, bastım çıktım evden. Şu anda nereye gittiğimi bile bilmiyorum, kafam yerinde değil.
Ne? Ne mektubu?
Ya ne mektubu olacak? Bütün gerçekleri yazdım işte. Ben hamile değilim dedim. Şimdi eğer Can'ın eline o mektup geçerse... Mediha teyze bir an önce bulun o mektubu.
Ne yaptın sen?
Anne ne oluyor, iyi misin?
Yok, yok bir şey.
Can abi. Burada sana ait bir mektup var. Az daha unutuyordum ha. Elif abla yazdı herhalde, üstünde Can yazıyor.
Allah Allah. Ne mektubu bu ya?